Amerika'da polis katili olmak. Polis nasıl yani? Hayatın bittiğini fark ettiği an.
Ya olayı falan sen çözmeye çalışıyorsun böyle.
Polis gibi tutuklarını bilmiyordu. Eyalet senatörü. Oo, bu sarabilir lan. Beni sebepli duramaz. Hakimi durdurmuşlar. Vay ananı.
Aa, hakim olayı sarar. Bak hakim olayını ben izledim.
Bunu izleyelim mi? O ya Biz böyle çözecek miyiz yani biz bunu?
Onu ben de izledim.
Bu mudur yani?
Onunla beraber hakim olayda çözmelik bir şey yok ama.
İçin. Hangisini izleyelim şu üçünden? Bir tanesi başlayalım, ondan sonra diğerini.
Yani hakim olayı güzel. Ortadaki kadın çok sıkıyor. Birinci de güzel bu arada. Üçüncü de güzel.
Tam bakalım.
I hear your cases every day in court.
Okay, what's that mean?
Give me a ticket. Give me a ticket. I'm really irritated about this whole. Go ahead and give me a ticket.
But why are you being like this to me? I've never done nothing to you in my whole life.
You just pulled me over for no reason.
Because you had your cell phone in your hand.
Yargıç Carter Williams, Batı Virginia Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra avukatlık ve savcılık görevlerinde bulundu. 2016 yılında yargıç olarak seçilen Williams, toplumunda aktif bir figür olarak tanındı. Ancak 2021 yılında bir trafik durdurulması sırasında bir polis memuruyla yaşadığı tartışma ve yetkisini kötüye kullanma iddialarıyla gündeme geldi.
Bir adama da denk gelmek sıkıntı ha.
Polis memuru Johnson, devriye gezerken bir sürücünün araba kullanırken telefon tuttuğunu fark etti. Bunun üzerine hemen polis ışıklarını açarak aracı durdurması için sinyal verdi.
Dur bak, bizim de işimize yarar. Kamerayı niye kaldırayım oğlum? Nereye kaldırayım?
Alt yazı okunmuyor ya.
Aa lan alt yazı niye okunmuyor?
How you doing, The reason I'm stopping you.
Ekran şey çünkü.
Judge Williams.
Adam, polis memurunu gördüğünde ilk sözleri "Ben Yargıç Williams" oldu. Bu ifade, mevkisini kullanarak polise gözdağı verme niyetini açıkça ortaya koyuyordu.
Judge.
And I don't. Why did you stop me?
You had your cell phone in your hand.
I had my phone like this.
Yeah.
I just lost it. I was just looking for it. Pulled it up Like this.
Güzel savunma.
Was not on it. I just looked in the. Go up and look.
Okay.
Batı Virginia'da araç kullanırken elde taşınan bir cep telefonu kullanmak yasaktır. Ancak hakimin telefonu kullanmadığını, yalnızca elinde tuttuğunu ifade ettiği görülüyor.
Why are you screaming at me?
Sir,
You have your license, registration, proof of insurance. You have your license, registration, proof of insurance.
I wasn't doing anything wrong.
You have your license, registration, proof of insurance.
I'm not going to give you my license and registration.
Kamera bu çekiyor görüntü yani.
I had my phone just like this. I was not on my phone.
In what state of West Virginia, you cannot have a handheld cell phone.
And you all aren't ever on yours, right? You're never on yours.
Babacım ben chat'i subs moduna alıyorum. Gerçekten uğraşamam. Bazen.
Ben aldım abi.
Ben aldım.
Okey.
Sarmıyor sarmıyor. Daha dur amına.
I drive by a lot of times and y'all are on yours. You're never on yours, right?
Okay, I don't understand why you're yelling at me.
You're never on yours.
Why are you yelling at me, sir?
I said you're never on yours.
Why are you yelling at me?
I'm not yelling at you.
Yes, you have been. I've never raised my voice at you.
Let me tell you something. You all are on yours. I was not talking on mine.
If you read the code, the code says that if we're conducting official business, you can be on it.
Here.
I just don't know why you're yelling at me.
No, not on official business.
Bu noktada polis memuru yargıca yasaları anladığını belirtti ve bir kanun uygulayıcının sorumluluğunu kavrayabilmesini umduğunu ifade etti. Ancak yargıç durdurulmuş olmanın verdiği öfkeyle oldukça sinirliydi.
Here.
Thank you, sir.
Adam fazla agresifleşti lan.
Why you so uptight?
Çok sinirli.
Huh?
Reis trip atıyor bir de.
Go ahead and give me a ticket.
<chuckles>
Go ahead.
What's going on?
Give me a ticket.
Why are you so shaky? What's going on?
I'm irritated because you pulled me over for no reason.
You had your cell phone in your hand.
I picked up my cell phone because I had it lost.
Okay. You can't.
I pulled it up here and I was had my hand on it here to put it in here.
Okay.
That's what you saw.
You know the law, though. You know the law.
So what? What if I have a cup in my hand?
You can't have a cell phone in the state of West Virginia in your hand.
Give me a ticket then. Go
I don't.
Savunmaya atacak.
write me a ticket.
Like, I just don't understand why you're.
Go give me a ticket. Write me a ticket. And I'll take it up to the town office and I'll go to trial. Give me a ticket. Go ahead. It's ridiculous what you're doing.
How is it ridiculous that you had your cell phone in your hand?
Ridiculous. It's ridiculous. Because you all have yours. I've seen it many times. Y'all have yours and you don't get pulled over.
Doğru.
And don't tell me it's on official business. I hear your cases every day in court.
Okay, what's that mean?
Go give me a ticket. Give me a ticket. Give me a ticket. I'm really irritated about this whole...
I just don't.
Go ahead and give me a ticket. Go ahead.
But why are you being like this to me? I've never done nothing to you in my whole life.
You just pulled me over for no reason.
Because you had your cell phone in your hand.
Pulled me over for no reason. Give me a ticket then.
You had your cell phone. Okay.
Polis memuru, yargıç Williams'ın ehliyet bilgilerini kontrol ettiğinde ehliyetinin neredeyse 3 aydır süresinin dolmuş olduğunu tespit etti.
Aha. Sıkıntı.
Lieutenant Mel.
Hello?
O yüzden bağırıyor demek.
Yes. No, I haven't even wrote it yet. I'm probably not going to write it. Oh my God.
Ne oldu?
Okay, well, he's literally just screaming at me and everything else. For no reason.
Polis memuru, Williams'a ceza yazmak üzereyken amirinden bir telefon aldı. Amiri, yargıç Williams'ın kısa süre önce kendisini arayarak durdurulma sebebini şikayet ettiğini ve ceza yazılmamasını talep ettiğini iletti. Ayrıca memurdan durumu hoşgörüyle karşılamasını ve olayın büyütülmemesini rica etti.
Polis arabaya geldiğinde Abi,
Oğlum alt tarafı ceza yazacak lan.
abi yargıçlar ceza yiyince sıkıntı oluyor ama Amerika'da.
Nasıl ya sıkıntı oluyor?
Yani sicille işliyor ya.
Hello. Yeah.
Olay sonu nereye bağlanacak merak ediyorum.
You can write me a ticket or not. I don't care. I'll take it up to town. We'll go to a trial, buddy. That's fine with me. And I tell you what, the next time I see any of you on the phone, I'm stopping right there and call the state police. Any of you.
Ceza yazıldığını öğrenen yargıç, öfkesinden adeta titriyordu.
This is how I had my phone. I reached down and got it under my seat.
E zaten ehliyetin süresi bitmiş anasını satayım.
I pulled it up here and I was driving like this.
Orada şey yapsınlar.
I was not talking on it. You can look. You can look when you pulled me over. See whether I was on my phone.
Why are you being like this?
I'm being it because I've seen this crap enough, and I'm tired of it.
Here you go. Here's your license, registration, proof of insurance.
Give it to me. Let me have my license now.
<laughs>
Also, you need to go get your license up to date because they're expired, okay?
<chuckles>
Aa.
Next time I see you,
Nasıl? Niye yazmadı bu ehliyetten?
Yazdı.
Oğlum ama burada sanki dediği tonlama şey yani. Bir ara update atarsınız ya.
let me have my
Yok, onu alıp mahkemeye falan gidecek.
license now.
Also, you need to go get your license up to date because they're expired, okay?
Ama burada sanki böyle güncellemeniz gerekiyor. Ya benim ehliyetimin süresi bir defa bittiğinde öyle bir şey denk gelmiştim.
Next time I
Hiç bana böyle bir şey bunu bir ara güncellersin falan demedi. <laughs> Yani o ta kaçırt cezayı yazdı.
<chuckles> Amerika'da şöyle bir olay var abi.
Yani.
Mesela ceza yiyorsun ya.
Hı.
Mahkemesi falan görülüyor böyle ödemen için.
Ya kapat amına koyayım ya.
Bizde de öyle. Bizde de öyle. Mahkemesi görülebiliyor. Nasıl görülebiliyor? Belli bir süre ödemediğin zaman o artık mahkeme kağıdı geliyor. İlk 15 gün ödemediğinde mahkeme kağıdı geliyor. Mahkeme kağıdında işte 6 ay sonra falan gidiyorsun. İşte orada 3-5 tane kurtarabileceğin şey var. İşte öğrenciysen ben öğrenciyim diyorsun. Cezadan kurtulmuyorsun ama 15 gün ödemedikten sonra ceza 2 katına 3 katına çıkıyor ya. En azından onları kurtarıyorsun. İlk aldığın günkü cezanın parasını ödüyorsun falan fistan, buna benzer muhabbetler var. Türkiye'de mi öyle bilmiyorum. Yani.
Türkiye'de mahkeme olayı ben hiç ceza yemedim.
Ya Türkiye'de ödemeyince mahkemeye gitmiyor musun?
Ya burada ödemeden de gidiyorsun ama.
Gidiyorsundur.
Direkt mahkemeyle muhatap oluyorsun.
Ödemeden.
Gidip böyle gidip ya bir yok İBA TR'de ben hiç ceza yemedim, bilmiyorum.
Gidip polise ödemiyor musunuz siz TR'de? Nasıl oğlum, TR'de de öyledir.
Ben videoları izlediğim için söylüyorum.
TR'de de öyledir ama yani cezayı yersin oranı o kimse o cezayı yazan
TR'de mesela gidip bir bana bir faturaya direkt ödeyebiliyorsun galiba. Ama burada Amerika'da mesela mahkemeye gidiyorsun, muhatap oluyorsun falan filan.
ha gerçi sizde E-Devlet var. Biz <laughs> maalesef kralım.
Aynen.
Bizde devlet devlet yok. E de yok. Devlet de ya var. Şimdi ne diyorum ama devam edelim.
<chuckles> Hayda.
Bizde devlet yok.
Ceza makbuzunu aldıktan sonra memurun talimatını dahi beklemeden aracını çalıştırarak hızla olay yerinden uzaklaştı.
Kıbrıs'ız biz. Metni teşekkür etti üyelikleri için.
Olay gecesi yargıç Williams, konuyu burada bırakmak yerine kişisel cep telefonunu kullanarak doğrudan Moorefield polis şefini aradı. Telefon görüşmesinde memurla yaşadığı gerginliği uzun uzun anlattı.
ve memurun davranışlarını eleştirerek şikayetlerini dile getirdi. Hatta bir polis memurunu araç kullanırken telefonla görmesi durumunda durumu eyalet polisine taşıyacağını açıkça ifade etti. Şef ise bu tür konular için mesai saatleri dışında aranmaktan rahatsız olduğunu belirtti ve konuşmayı kısa keserek görüşmeyi sonlandırdı.
Tamam taşı.
Aynı akşam Yargıç Williams bu kez de o bölgenin eski polis şefine ulaşarak şikayetlerini sürdürdü. Görüşme sırasında polis departmanının genel yapısını ve özellikle memurun davranışlarını sert bir şekilde eleştirdi. Daha da ileri giderek gelecekte bu departmanla ilgili davalarda farklı bir yaklaşım sergileyebileceğine dair üstü kapalı bir mesaj verdi. Bununla da yetinmeyen
Oğlum alt tarafı ufacık bir şey yani bu niye bu kadar?
Yargıç olduğu için işte abi.
Ya bu işleyince CV'sine ya bu yargıçın böyle bir gerçi bunlarda da yüz kızartıcı mı oluyor yani niye bu kadar gerilmiş ya bu?
Yargıç Williams aynı akşam şehrin belediye başkanını evinde ziyaret etti.
Ben gıcık oldum adama.
Görüşme sırasında
Bak olayı ne kadar
Oha.
polisin düzensiz uygulamalarından duyduğu rahatsızlığı dile getirdi ve belediye başkanından bu konuda harekete geçerek adalet sağlamasını talep etti.
büyütüyor.
Ertesi gün olayın vücut kamerası görüntülerini izleyen bölge savcısı devreye girdi ve konuyu Yargı Soruşturma Komisyonu'na taşıdı. Yapılan detaylı soruşturmada Williams'ın olaydan önceki 3 ay içinde emniyet kemeri takmama, araç kaydını yenilememe ve dur işaretine uymama gibi ihlaller nedeniyle 3 kez durdurulduğu ancak hiçbir ceza almadığı ortaya çıktı. 2022'de Yargı Soruşturma Komisyonu Williams hakkında nihai kararını açıkladı. Bu durum, bir yargıcın yargı kurallarını ihlal etmesine dair çarpıcı bir örnek olarak değerlendirildi. Williams, trafik durdurulması sırasında yetkisini kötüye kullanarak birçok yerel yetkiliyi aradığı gerekçesiyle kamuoyunun yargı sistemine olan güvenini zedelemekle suçlandı. Sonuç olarak Williams 6 ay süreyle maaşsız görevden uzaklaştırıldı, 5.000 dolar para cezasına çarptırıldı ve
Görevden alındı ne oldu?
Sadece 6 ay.
resmen kınandı. Ayrıca kendisinin artık ceza davalarına bakmama ve Moorefield Polis Departmanı ile ilgili davalarda yer almama kararı alındı. Bu olayın vücut kamerası görüntüleri yayımlandığında birçok Amerikalı, polislerin Williams'ın kibirli tavırlarıyla baş etmek zorunda kalmasını eleştirdi. Sosyal medyada diğer sürücülere uygulanan prosedürlerin neden Williams için de uygulanmadığı, örneğin aracında uyuşturucu ya da silah bulunup bulunmadığının neden sorgulanmadığı sıklıkla gündeme geldi. Williams'ın geçmişte birçok kez
Abi bunu da adama dese ki arabayı ben kontrol edeceğim, silah varsa da adamı vurur herhalde yani bu garip enteresan hareketler.
durdurulmasına rağmen hiç ceza almamış olması hem haber sitelerinde hem de kamuoyunda geniş yankı uyandırarak yoğun tartışmalara neden oldu.
Allah Allah. Ya şimdi Türkiye'de olsa şimdi Hakkari sırası olarak mesai başlamıştı.
<laughs> Trafikte.
Ne konusu ne güzelmiş ki bizlere böyle olsa. Yani yanında olan şey kibir, gücü kötüye kullanma. Çok tanıdık. Gerçekten de böyle güzel bir şeymiş. Keşke bizde de olsa. Burada bir hakim savcıya cezayı bırak dursun direkt sürgün yesin. Onu biraz güveniriz.
Yani herkes aynı şeyden şikayetçi. Bizim ülkede bu böyle olmuyor demek ki yani. Bizim ülkede bu.